Ben günün anlam ve önem belirten bir şey söyleyeyim mi? Her ihanet sevgiyle başlar.
This is the future.
Tek bu bana support bu.
Geldim bu tek direkt dinlenim tepesine. Helal.
Helal.
Gitti lan o, gitti gitti.
Tamam bekle. Geldim gel geldim. Bora kalabalık ama.
Evolution.
Orada sakin ne olması lazım?
Helal.
Helal.
Gel. Gecenin bu saatinde işsiz çok. Tekne var lan.
Future.
Bekle.
Aa. Özlemişim böyle var, zevkli geçiyor böyle maçlar ya.
Harbi Terminator gibi vurduk ha. Bomba atıyor. Bak ben de bombaya.
Evolution.
Adam
Abi mermim yok.
Tut
nerede ya?
Mermi atman lazım.
beni, tut beni, tut beni, tut beni, tut beni, tut beni, tut beni, tut, tut,
Molotov.
Mermi yok. Mermi mermi mermi.
tut, tut. Tutsana yanındayım hanım. Abi tut şunları. Can abi bilerek tutmak lazım.
Aldım aldım hadi aldım. Herkese selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, başlıkta gördüğünüz gibi işte barbar vesaire mezarcı bir arada cart curt falan filan maç atıyoruz. Yani P U B G Mobile'in geldiği en üst seviyedeyiz şu an. Emin olabilirsiniz buna, ciddi. Bir de Barışçı'yı görürseniz artık Duo Squad Barışçı yok artık. P U B G Mobile artık ben zirvede bırakıyorum, siliyorum diyebilirsiniz arkadaşlar. Yayındaydık arkadaşlar, denk geldi, dedik ki işte hadi ben duo gider mi falan, bir güzel bir duo attık arkadaşlar. Duo olmadı hatta, sonra dedim ki çocukları çağır falan, bir squad atalım. Onların lig Fatih Ligi kastıkları için zevkli geçen maçlar diye düşündük. Öyle de oldu zaten. Ramazan ayındayız arkadaşlar, biliyorsunuz ki dostluklar, arkadaşlar her zaman değerlidir. Bunu hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Ailenize sahip çıkın, dostlarınıza sahip çıkın. Size ihanet edenlerden uzak kalın ama. Doğru, bu, bu gerçek yani. Acaba bizi şu an ne zaman izliyorsunuz? Sahurda mı izliyorsunuz? İftarda mı izliyorsunuz? Yoksa oruçken mi izliyorsunuz? İş yerinde mi izliyorsunuz? Okulda mı izliyorsunuz? Yorumlara da belirtirseniz sevinirim. Like değerli, like önemli. Like at, videoya geçelim kanka. Seviliyorsunuz. Paraşüt erken açtım lan, gideriz işte.
Cihan abi istiyorsan şuraya dönek abi. İstiyorsan şuraya dönek.
Lan gideriz lan, paraşüt erken açtık ya.
Yo yo yetiştik daha yetiştik. Panik yaptırma dur bir.
Ya oğlum mezarcıya güvenmiyor ya adama bak.
Allah Allah, şuradan şurası.
Ben Cihan abi güvenmez olur muyum abi? Cihan abim number one.
Lan oğlum zaman da ağız mı sallıyorsunuz ya? Boş yapma dur. Şuraya.
Yok abi ya. Abi bak biz seninle, biz seninle bir kere anlaşamadık.
<laughs> Hava döndü.
O da yayında abi. Hayatta saygımızı bozmadık abi ya.
Eyvallah eyvallah kral. Herhalde iyi gidiyoruz lan.
Number one ya. Devam ki.
Buralarda silah çıkıyor mu biliyor musunuz hiç?
Biz hangardan silah bulurlarsa sıkıntı.
Abi iyi gitmiyoruz. Direkt ölmeye gidiyoruz şu an. Adamların önüne doğru gidiyor.
Yok lan ya, saçmalama, ne önüyor? İlk biz indik işte.
Harbi iyiyiz. Harbi iyiyiz. Ee, bir de silah
İşte loot var burada. Var
Koş
alırsak tertemiz olur.
var.
koş koş koş. Vur abi vur,
Çok iyi.
Helal.
hepsini vur be Cihan abi.
Arkamdan adam geliyor. Arkamdan adam geliyor.
Burada burada.
Ben şurayı aldım. Burayı aldım ben.
Bana dip dip oynayalım.
Vallahi iyi atlamışız ha.
Tepemde adam var.
Harbi iyi atlamışız.
Silah bulayım önce.
Adam silah yok. Silah yok. Silah yok.
Hayır hayır geliyorum geliyorum.
Ha finish atma gari sakın.
Atmadı. Atmadı atmadı.
Finish yapma sakın sakın sakın.
Atmaz, atmaz, atmaz.
Atmadı atmadı.
Ghost o, ghost atmaz. O atmaz.
Adam beni tabancayla vurdu.
İyi oynuyor. O iyi, o iyi oynuyor ya. O bir iyi oynuyor. Onu tanıyorum onu.
Thank you.
Hadi gidelim buradan.
Help!
Aha.
Halil abi
Sıkıntı yok.
Ha nasıl bayıldın?
düştü.
Cover'dayım. Sıkıntı yok.
Halil abi geliyorum, Halil abi geliyorum.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Geldim ben.
Ee, dört, üçü de rushlıyor. Haberiniz olsun.
Üç bir Lan.
Help!
Oo, Ghost bu da Ghost abi.
Watch out!
Ha burada. İnfomda.
Üçü de rushlıyor Baron. Çık istiyorsan.
Kaldırıyorum ben kanka.
Çok ghost.
Of.
Bu arada coversanız geliyoruz. Baro git hemen.
Cover'ız cover'ız.
Thank you.
Aynen.
Ha bana sıkıyor.
Arkadan git, arkadan in, arkadan in. Hayır çekti.
Lootumu yanına bıraktım.
Keşke çıkmasaydım ya.
İyi bitirdi.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Nova'ya şöyle bir bakıyorum. Ya birinden ses geliyor ama Cihan abi
Lan var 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 var. Adamlar var.
Ben sana geldim, ben sana
senden.
Barodan.
geldim.
Adamlar var orada.
Barodan.
Lan yanımızda adam var.
Anox temizler ya.
Oy Cihan abi çok atladı. Çok atladı. Önünde önünde önünde.
Watch out!
Çıktım.
Çekelim mi?
Koş
Öldürelim
Tam şurada.
abi.
mi?
Watch out! Thank you.
Tam geldik bu.
Abi helal olsun. Tamam bunun finish'ini çektim.
Bir takım daha var burada kral. Kral bir takım daha var burada.
Abi gel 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 gel.
Rushlıyor da çok zor. Yetişemez.
Orada önümde Adil.
Yetişemez, yetişemez.
Yetişemez yetişemez. Bir tık arkaya kaç abi. Hatta burada kal, vuracağım onu.
Bu Darius la bu.
Thank you.
Canı bir abi. Bir tane vur ya. Bir tane. Bir tane vur.
Lan desene bu bizim gari diye.
Evet. Blok, blokladım abi onu.
Baro öldürttür, finish ettir de.
Tepede.
İçeri geliyorum. içeri geliyorum.
Finishletiyorum ben kendimi,
Kaçamazsın.
Yok yok biz iyiyiz.
Can abiye gidiyorum.
Biz çok iyiyiz.
Finish et kendini, finish et.
Biz çok iyiyiz.
Bizim gelmemiz yaklaşık kırk beş elli saniye ona göre.
Al abi beni dördü.
Eyvallah kral.
Al, al abi sen bu kaskı al. Gel abi. Attım kaskı.
Girelim mi oraya?
I got supplies.
Aldım aldım, var bende. Var var var.
Al al abi, o kırık değil.
Olsun olsun gel. Önümde kral hemen. Bot bot. Botmuş.
Bot vur abi bunu.
Şu evleri doğru inelim mi? Onlar bizimkiler de evlere insin.
Gerçekler önümüzde var o.
Burada burada gel. Önümde tam.
Direkt size iniyorum ben.
Okey abi. Bir dakika.
İkinci kat sağda.
Hı.
Kanka önümüzdeki evin çatıya in. Önümüzdeki evin çatıya in şuraya.
Watch out!
Tamam, direkt ona iniyorum ben.
Supportum sana abi. Pencere bakamadım. Tamam. Bakamıyor şu an. Geldim ben sana.
Okay. Arkaya atladı. Kaçıyor arkadan.
Gördüm.
Arkaya arkaya kaçıyor. Tospa.
Cihan abi çok öndesin.
Helal.
Tamam helal.
Konteyner'da da var birkaç kişi.
Oo geldiler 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 geldiler.
Adam geldi. Adam geldi Ali abi. Gel gel gel.
Tam geldiler geldiler.
Watch out!
Ön kırmızı.
İyi bomba vurursun ha.
Kırmızıda mı?
İyi bomba atar. Aynen aynen.
Atamadım ki.
Anox aim koysan oraya.
Bize niye attın bombayı, gel.
Koydum, koydum abi. Siz yapmadım.
Köşede. Zıplıyor lan bunlar. Zıplıyordu ya.
Helal.
Tüh. Çok geç fark ettim. Abi yapacak bir şey yok.
Hep Anos ya.
Kusura bakmasınlar. Vallahi bak.
<laughs> Cihan abi bak ben bu sezon yemin ederim zıplayan herkes kimse hepsi vurdu ya. Vallahi zıplayanları vurup geçeceğim.
Ben günün anlam ve önemi belirten bir şey söyleyeyim mi? Her ihanet sevgiyle başlar.
Diyorsun.
Öyle. Gelmeden önce iki bölüm Ezel izledim de ondan söylüyorum dayı.
Lan ne oldu? Bir şey oldu.
Adam var.
Aa geldiler.
Watch out!
Ne oluyor?
Oraya.
Watch out!
Sağımda ses var.
Öyle o.
Lan bir şey sesi geldi böyle değişik. O neydi lan?
Abi Scar var ya, Scar'ın şeyi o. Öldürme şeyi mesajı.
Öyle mi?
Bana atıyor, bana atıyor soldan.
Evet evet.
Şuradan.
Geldik.
Watch out!
Arkandayım, arkandayım gir.
Arkaya atlayacak bu kaçacak.
Tamam ben arkanızı tutuyorum abi. Arkanızı ben tutuyorum, uğraşmayın.
Ben
Başla bir tek
Bu kaçmayacak ya.
basayım mı?
teksin. Tamam geldim.
Bomba atayım mı oraya?
Eline sağlık.
Helal Baro.
Helal.
Tamam abi.
Arabaya binip gidelim mi?
Güzelsin kardeşim.
Toros var şurada.
Marked a location.
Bende yelek yok abi de. Bir şey olmaz herhalde.
Aa bak. Lan.
Oy, gitti
Araya aldılar bizi.
Yapma
attı.
Araya aldılar.
işte Yıldırım ya.
Allah'ım.
Oraya gitme, oraya gitme, oraya görüyor.
Oy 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 oy.
Baro, Baro çıkma oraya, Baro vurur. Arkada da var ya, eve girelim. Bunların hepsi gelecek zaten buraya.
Bir şey mi? Hepsi gelecek. Hepsi ghost.
Bak on
Aa o go, Ghostlar da ortada.
Bak şurada, şurada,
Ghostlar da ghostladılar.
Marked a location. Watch out!
şurada yatıyor abi üstte. Bir de yakın vardı bu arada.
Benim bu sisak abi.
Cover'ım ben,
Öyle yapacağım.
Uy.
cover'ım. Yok yok cover'ım.
Tamam sen tut, ben korkuyorum gelmeye, vururlar.
O şeyin çatısında ya demir direkler var ya.
İyi atıyor. Bu yatarak mı atıyor? Neyle atıyor?
Yatarak atıyor, yatarak. Canı az zaten, kiti yoktur büyük ihtimalle.
Evet evet. Yaklaştı biri, yaklaştı biri burada.
Watch out!
Bende dürbün mürbün yok ona göre.
Thank you.
Uzağa pikleyemiyorum. Aa sağdan geldi.
Arkamızdan gelen var lan.
Baydım birini yaklaşan.
Abi çıkılmaz buradan.
Baro eve girdi önümde.
Geldi gel aşağı inelim.
Geliyorum size.
Geldi geldi aşağıda.
Tek bu.
Geldim, bu tek direkt binelim bunun tepesine.
Baro supportla bizi.
Helal.
Helal.
Çatıdaki inmiş bu arada, haberiniz olsun.
Marked a location.
Sağda, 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 burada, burada.
Watch out!
Adamını kaldırmaya geldi abi.
Aynen kaldırıyordu.
Helal.
Yumrukla lan onu. <laughs>
Abi vallahi yumrukla ya. Beni finish eder.
Vallahi Anox gitti ya.
Onlar ilk vurduklarımızın takım arkadaşı olabilir.
Bence şu yukarıya bir
Savaşta
Anox ekibi
çıkar.
baksana.
yine.
Bak şu yukarıya çıkalım, şuradan avlarız.
Baro üçü ver. Baro üçü ver. Bir şey oldu mu direkt duvar ke.
Bende iki <laughs> tane para var.
Aa gördüm adamı. Buradan bir o sprey denenir mi?
Bak ilk sağdaki ev bayağı kalabalık. Öldü orası.
Ha finish yedi. Yok kanka bay baygın da o zaten.
Ya burada baygın var, baygın var.
Marked a location.
Baygınlar var. Bir şey değil mi? Bizim bu karşıya geçmemiz lazım ya.
Evde de var, evde de var abi.
Watch out!
Var var, dışarıda o adam, dışarıda. Dışında lan o, dışarıda, şurada köşede.
Marked a location.
Oraya nasıl geçecek? A lazım bize.
Sen de motor geliyor arkadan.
Araba geldi. Motor geliyor.
Ya şey yok mu sende ya? Şu küpten küp koy şuraya.
beş, beş var. beş.
Tamam işte küpü koy geçeriz.
Marked a location.
beş tane var.
Tamam geçelim koşarken.
<clears throat> Abi evde de var bak.
Watch out!
Unutma evi.
Tamam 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 yan at, aynen yan at.
Gel, gel yan atıyorum o zaman gel.
Baygın ben kaçtım.
Sağda da adam var.
Sola kaçtı. Arka eve, küçük evin arkasına kaçtı bu.
Kanka orada supportları var. Çıkarsak vurabilir.
Tepede support'u var aynen.
Çıkıyormuş bir yapacağım, çıkmayacağım.
Support taşta mı kanka? Aa.
Taşta aynı. Aa Gariz vurdu.
Aa Gariz geldi, arkaladı onları.
Ay. Helal lan Gariz. Gariz uçurdular.
Aa vurdular Gariz ama.
Bir baygınları var ama.
Kanka burada soluna biri vardı.
Oyna oyna ya.
Burada soluna yakında biri vardı.
Aa sol tepede var. Sol tepede var. Sol tepede var.
Burada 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 burada.
Abi sessiz sessiz bekliyorlar ya. Bak bak. Bek. Adamlar nefes almadan pusuyor ya.
Helal abi.
Önümde önümde, gel gel rahat gel.
Onun vurdu. Onun vurdu.
Önüme orada.
Cam basıyorum abi, cam basıyorum.
Tamam bekle. Geldim. Gel geldim. Ora kalabalık ama.
Orada baygın daha olması lazım.
Helal.
Helal.
Gel. Temiz burası.
Helal.
Aa o, o hareket bir yerden tanıdık geldi abi sanki bana turnuvadan ya.
Helal.
Ya aynen biraz öyle oldu aynen.
bir ve dörtten mi?
M K ile M K ile değil mi? M K ile.
Aynen aynen. M K'yla.
Yatarak sıkıyor, vuracağım onu. Lan lan ay.
Ghost'u vurdum.
Of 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 of. Şimdi alan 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 bizi
Aha hala uçuyor. <laughs>
gitti lan, o gitti gitti.
Vallahi gitti.
Köprüyü karşılayabiliriz sağdan istersen, gelen olur oraya.
Burayı mı?
Aha. Gidelim gidelim, devam edelim. İlla gelen olur.
Gelen değil de pusan vardır abi bence.
Bence de herhalde. Yok yok, kimse yok. Kimse yok kral. Sağ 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 sağında sağ sağ. Sağında lan. Sağda buggy ile gidiyor.
Marked a location.
Sesini duydum.
Duydum duydum abi, duydum abi.
Aynen durdu burada.
Aa durdu durdu.
Eline sağlık.
Allah Allah.
Bu işte biz tam köprüdeyken burayı tutup bizi vuracaktı bu. Anladın mı?
Büyük ihtimalle.
Ters psikoloji yaptık adama.
Ama ama bir şey diyeyim mi abi? Ghostcanlar da sağlam bu arada ha.
Aynen aynen. Gecenin bu saatinde işsiz çok.
Sonra git alanın ortasına kafayı gir.
Aynen onlar bize kafalar zaten ya. Şu sol tepeyi de alabiliriz.
Tamam, o evleri alıyorum o zaman.
Marked a location.
Tamam, sol tepeyi
Eğimi al,
Orada adam var herhalde abi.
alıyorum.
eğimi sağda eğimi al.
Ha, biraz aynen şu önümüzü alalım şuradan.
Marked a location.
Aynen buradan oynarız bu kayadan.
A V M var bu arada onun içinde hissettim.
Al, araba geliyor, araba geliyor şurada bak.
Hala abi.
Şurada. Drop'a geliyor.
Marked a location.
Bırak gelsin, bırak gelsin.
Gelsin. Gel. Ay o.
Üç deyince.
Ya vur vur vur.
Ha adam adam tek attı ya.
Aa.
Elinize sağlık.
Helal.
Adam tek attı, tek attı vallahi. Gördün mü Baro nasıl geçiliyormuş delikten?
Var mı ya? Onu şoför olarak transfer edelim buraya. <laughs> Bonservis bedelini ise
Aynen.
Halil abi loot'u alsana Halil abi.
verelim.
Loot'u al loot'u şey drop'u.
O servis aynen aynen.
A V M var.
Buggy var lan, arkamdan geliyor. Lan şurada lan buggy.
Gelsin.
Watch out!
Gelsin.
Abi çık çık tepeye çık. Tepeye çık abi. Aa çıkamazsın artık.
O zıplıyor herhalde de yine de vurun ya. Zıplıyor zıplıyor.
Diyor.
O zıplıyor muydu?
Aynen aynen şurada.
Helal.
Adamın biri şurada pusu atmış lan bize.
Watch out!
Onu ben görmedim.
O zıplamıyordu herhalde ya. Şu zıplamıyordu. Adam var. Ağacın arkasında.
Hangi ağaç?
Yo yo öyle biraz atraksiyon olsun diye yaptım ya. İzleyici artıyor öyle oluyor.
So, önümüzde araba gidiyor. Şurada bir yerde.
Marked a location.
Daha ileride de bana mı öyle geldi lan?
Var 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 doğru doğru.
Nerede?
Aynen önümüzde.
Aa, burada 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 burada.
Helal.
Evet Fatih.
Evde devamı var mı?
Bence vardır.
Bence durmayalım. Devam et. Önümüzde sol.
Evet evet
Solda.
Aynen.
solda solda. Aa bunlar ghost.
Hayda burası sıkıntı.
Bunlar kötü ghost hem de. Bunlar kötü ghost.
Çatıda.
Yumruğa geliyordu bu.
Aa, kaçtılar.
Dem atıyor.
Aa yok bende.
A yok ha. Bende A yok ona göre. Yukarı çıkamayız. Önümde.
Tekne var lan.
Bekle.
Aa! Çıkartmayın çıkartmayın Cafer.
Helal.
Helal.
Abi her maç geliyor bu çocuk ya.
Bir kişi daha var sanki. Bir kişi daha var sanki.
İki iki. İkisi de denizde Halil abi. İkisi de denizde.
Şurada ileride. Şu ileride bir yerde.
Watch out!
Çıkıyor çıkıyor çıkıyor.
Helal.
Temiz temiz.
Aa diğeri baygınmış, bu baygınmış.
Marked a location.
Aha. Elinize sağlık.
Son iki abi.
Son iki.
Son iki.
Özlemişim böyle var ya, zevkli geçiyor böyle maçlar ya.
Harbi Terminator gibi vurduk ha.
Ghost Most ama iyi maç, keyifli geçiyor.
İlk başta öldük bile. İlk başta ölmediğimizi düşün.
Evet evet, orada ölmesek ben orada bir kille mi ne öldüm.
Sen sür, sen sür.
Halil abi Ghostlar bizi rushlamıyor. Siz Ghostlar'ı rushlıyorsunuz.
Evet biraz öyle oldu. Baro gez gez vuralım ya.
Bunlar da kıyıda pusuyordur büyük ihtimalle. Ya da evde.
Baro hileyi açtın herhalde yine.
Halil abi solda bir araba durmuş ama.
Lan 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 lan.
Aa oğlum lan.
Adam mı?
Yok yok ya,
Yok.
Yok bunlar sahile düştü abi.
Baro uçtu.
Sahile uçtular.
Baro adam orada, Baro adam harbi adam orada.
Aa!
Öldü. Rastgele adamı bulduk anasını
Hile.
<laughs>
satayım.
Vallahi rastgele vurdular.
Marked a location.
<laughs>
Ne oluyor?
Bum.
Hayır sağ altta buggy var bak.
Şu kulübenin içi.
Sağ altta önünde.
Bagi çıktı, sol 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 solda bagi.
Aa buggy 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 buggy.
Tekeri gitmesi lazım onun. Uç kanka, uç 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 uç.
Takla attıracağım, takla attıracağım. Anok senin taktiğin.
Tamam hadi hadi. Hadi vurmuyorum.
<laughs>
<laughs>
Bir dakika takla attıracağım.
Tamam tamam vurmuyoruz.
Nerede?
Lan sola gitti. Dur.
Kaçıyor kaçıyor.
Bak attır abi.
Şurada.
Marked a
Attır bak
Attıracağım, izle.
location.
vallahi attırırsın.
İzle, izle, izle.
Git.
İzliyoruz hadi.
İzliyor.
Anox hangi filmden gördüyse bir bakacağım oluyor mu ya?
Yapıştır yapıştır.
Merak ettim. Nerede?
Yetişecek misin sen buna?
Hala kaçıyor mu o ya?
Dur, durdu durdu durdu. Arabanın arkasına.
Dur bir takla attıracağım.
Oo uçuyor.
Havaya uçtu araba.
Lan bu son adammış ya.
Sonra da sonra da.
En son.
Sonradan da işte.
Ben bir tane daha var sanıyorum.
Adam da garip garip.
<laughs> Adam da bir garip
Takla
Kimse normal değil
sanıyorum.
attırdın mı Halil abi?
ya. Ekip, ekipte kimse. <laughs>
<laughs>
Ben onu bara uçsun diye attım. O gitti adam uçtu anasını satayım.
Easy win ya.
Neyse, let's go. Güzel bir maç. Eğlenceli maç. Umarım eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Oğlum lan siz o kadar maçta ne yaptınız?
Ben bak bak ama hasarıma bak. Ben sen vur diye yap bıraktım. Bak hasarıma.
<laughs> Bak bir şey diyeyim mi?
Abi bir dakika, bir dakika dur.
dört kile kaç hasar?
Kill yarışı mı yapıyoruz abi? Ona göre oynayalım.
Yapalım. İddialı yapalım.
Tamam hadi kile. Tamam hadi iddialı.
Tamam.
İddialı mı?
İddialı.
Yapalım.
Tamam.
Ama bana
Tamam tamam.
İddialı.
ba ama bana bu maç kimse kill salmadı ciddi ciddi.
Aa.
Arabayı kim sürecek?
Ben sürerim
Arabayı bana sürecek.
Abi
arabayı, sürmeme rağmen iddialıyım ben.
Aa yok artık. Hadi bakalım.
herkes tekli mi grup grup mu? İkili ikili mi yapak?
iki iki daha mantıklı olur ya.
Tamam Halil abiyle ben Baro'yla sen mezarcı abi, okey mi?
Gruba karşı. Tamam hadi grup.
Ben ol ben okuyan herkes olurum.
Abi ikimiziz, rahat ol ya. Hadi yavaş yavaş.
Değil Can abi, ben çok iyi araba sürerim.
Sıkıntı yok reis. Ayrı ayrı yerlere mi atlayacağız?
Ne yine? İddia, iddia ne? İddia Ne?
Ne, ne olursa olur.
I won.
Arkadaşlar beni gösteren arkadaşlar direkt barbara vurun ya.
Bence
Direkt hiç uğraşmayın.
Dostlar arkadaşlar gelin lan, come on.
Şey, arkadaşlar bak biz direkt buraya atlıyoruz. Quarry'e herkes buraya atlasın. Ama nakladığınız zaman bitirmeyin de bir zevki olsun.
Nesine nesine arkadaşlar.
Neşine?
Yemeğine olsun ya şöyle Nusret'te falan.
Tamam, yemeğine.
Tamam.
Tabii yemeğe ben de okeyim abi. En fazla ne olacak hani?
E, tamam.
En fazla üç bin
Aynen yemek
Bizden
lira gelir.
olacak hani.
Can abi öder zaten. Ben, bizden Can abi öder zaten.
Nargile serbest mi? Nargile serbest ona göre şey.
<laughs>
Aa, nargile iyidir oğlum ya. Şurada güzel bir yer var, oraya atlayacağım ya, tam ortada.
Nusret'teki hamburgerleri bir canlandırmam lazım şu an.
Ben bir şey diyeyim mi? Yarış yapacağız ya, herkes bence on beş on beş on beş altmış kill.
Adı kill rekoru mu geliyor yoksa maç?
Bak gelir. Bence çok rahat gelir ya. Geçen maç fark ettiyseniz bot yoktu oyunda hiç yani.
<laughs>
Bir iki tane denk geldi.
Full gerçek vurdunuz aynen aynen abi.
Evet evet.
Yok cidden öyle.
Oy tepe var ya. Of of of.
Halil abi ben takipte çıktım.
Kanka benim cihaz kastı.
Direkt şuraya oyna Halil abi.
Şuraya oynayalım bak, şuraya.
Aynen aynen.
Şuraya.
Watch out!
Şurası daha iyi, şurası.
Aynen ben tam oraya atladım.
Aynen aynen, köşeye köşeye
Tam burası çok iyi.
Oraya atladım ben.
köşeye köşeye.
Marked a location.
Aynen ben de aldım orayı.
Ben de aldım.
Anox al onu, Anox al onu, silahım yok.
Silah yok.
Aldım aldım rahat ol. Mermi yok. Mermiyi verseydiniz bari.
Help!
Burada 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 tam sonunda tam sonunda.
Evet, Barajı barajı.
Watch out!
Adam
Abi mermim yok.
Tut
nerede ya?
Mermi atman lazım.
beni tut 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 tut
Molotov.
Mermi yok. Mermi mermi mermi.
tut tut. Tutsana yanındayım ano. Abi tutsana.
Al al
Can
Aldım aldım hadi aldım.
al al.
abi bilerek tutman lazım. Yemin
Buraya tutmuyorlar lan bunlar.
Seni
ederim bilerek
Bunlar
niye,
tutmuyorlar.
kalleş.
seni niye kaldıralım kardeşim? Seni niye kaldıralım?
Sen bana
Aa, Anox adam adam adam.
Vurdum abi.
sen bana şey ver. Mer silah ver, silah.
Helal olsun. Silah var.
Got supplies.
Anox vurdum onu, Anox vurdum onu.
Çok iyi.
Anox tepemizde var.
I need a weapon.
Lan!
Tepemizde var Anox.
Abi mermi yok yine Allah kahretsin bekle.
Al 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 al.
Silahım yok silahım yok.
Bir canı var onun, bir canı var. Anox'un bir canı var.
Molotof attı bize. Size molotof geliyor.
Hala bu tarafa
Ayda.
Abi buradan geldi Can abi buradan geldi, silahım yok mermim yok.
gelmen lazım.
Lan oğlum biz yokuz orada.
on mermi var, on mermi var.
Can abi ben seni tutuyorum.
Bana gitsene, tutsana, sen nasıl takım arkadaşın var? Tutsana adam.
Abi bayıldım ya. Of.
Lan Baro!
Mermi.
Burada değilim.
Al al al.
Onu sen.
Abi mermisi yok ki, silahın mermisi yok.
Ya sizin ya. Ulan reload yapıyordum, şey yapıyordum. Neyse sıkıntı, iki kilimiz mi var bizim?
Kardeşim çabuk bitir de ikimiz almamız lazım.
Neyse ellerine sağlık, ellerine sağlık.
Bizde hiç kili yok ya.
Ben de hiç yok baydım.
Nova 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 akar, Nova akar.
Gel gel biz alan ortasına gidelim.
Kit yok, mermi yok, loot yok, hiç sıfırdı.
Baro baro. Alan ortasına gidelim.
No, Nova mı? Ben atladım, araba alacağım ben abi.
Ne yapacağız oğlum oğlum? Tamam da al da gel.
Araba alıp geleceğim alanın ortasına.
Kanka ne yapacağız oraya? Stalber'e gidiyor.
Hala bir info var mı? Info var mı?
Stalber'den şey yaparız.
Info yok, info yok, info yok, info yok.
Şimdi birkaç kilimiz var abi.
Söylemedi.
Senin kaç kilin var?
Bir kilim var.
Bende sıfır vallahi.
Çok güzel. İki farklı öndeyiz.
Aramızda kalsın, bilerek almayacağım ben. <laughs> Şaka yapıyorum abi ya.
Baro. Oğlum orada ölüyordun. Can çekişiyordun be mübarek. Ben geldim kaldırdım yüzde bir canla.
Harbi. Bu nasıl takım arkadaşı ya?
Oo, buraya arabayla kafa falan atmışlar.
Benim dördüm yok. Ben de uzak mesafe yok ona göre tamam mı Halil abi? Ben full yakın mesafe.
Bende de uzak mesafe yok. Uzi ile U M P full.
Geliyorum abi.
Yok ya, savaşa girmedim.
Dürbünü al al, dürbünü al. Anox dürbünü al.
Hangisini istiyorsun? üç, altı, dört.
Fark etmez. Bana fark etmez. Al geleyim.
Ha.
Kötü oldu bu,
Adamlar bak
Yapma abi,
vuruyordu ha.
aldı.
geliyorum. Abi beş yüz metre.
Abi baksana silahıma.
Tamam.
Bunlar adam vuruyor abi. Seri gitmemiz
Vurmayalım mı?
Aynen aynen dur.
lazım.
Var mı daha abi?
Şu araba niye böyle ya? Şunun
Var.
Geldim ben.
daha iyi ya. Oğlum şimdi pusu musu atmasınlar köprüye lan.
İnşallah abi köprüye pusu atın, vurun şunu.
Vallahi her şey olabilir.
Abi kalabalık oldu burası.
Helal.
Şunun çatısında bak. Sol tarafta var ya küp küp.
Finish at, finish at.
Abi dur.
Finish cake, finish cake.
Aa baron ölüyor, baron ölüyor.
Canım yok, buraya gel de.
Öldüler.
Kancası var Baro, dikkat
Sessiz sessiz.
Öldüler.
et. Baro o şeyin üzerinde ya. Anladın değil mi muhabbeti?
Thank you.
Adını bilmiyorum onun da.
Evet evet gördüm gördüm abi.
Sola açılmış sol. En soldan kanca atarak soldan açı alıyor bir tanem.
Tam kit bastım abi, kit aldım basıyorum.
Sıkıntı yok. Ben de bandaj atayım bari. Aslında bir arada yapsak daha zevkli olacakmış ya.
Biz öldük herhalde ya.
Oğlum bu adam nereye gitti lan? Oğlum kimi salıyorlar size?
Nereye abi nereye vurdun? Nereye vurdun abi?
Şimdi burada. Anak düşme sakın.
Tamam. Yakacağım abi ona. İki tane ben vurdum ha.
Tamam.
Abi yanına çık. Kaçamadım.
Gel yanıma, yana gel. Yanıma gel.
Neyi çektim abi bak sen.
Bomba atıyor buraya.
Ba bayılabilir bombaya.
Abi şunu finish'e. Şunu finish'e.
Helal.
Gel de buraya tutayım seni.
Oğlum adam acayip ha. Abi ciddiyim ya.
Gerçekten çok acayip.
Ciddiyim lan kanka, bir saattir adamı arıyoruz.
Anam geriye gelirsen öleceğim bak.
Oğlum fena, yemin ederim lan.
Tamam
O adam
Dedim bu
bir dakika.
Baro, o adam ne yapmış biliyorsun?
tek atsaydı biz net
Thank, Thank
Bunlar dedi
vurmuştuk seni.
you.
burayı kaldırır. Hani burayı açmak zorundaysa buraya gelir vururum diye düşünmüş.
Hayır. Farklı adam, farklı adam, farklı adam.
Sağda abi.
Şimdi çaldım.
Oy oy oy, e-sporcu lan bu.
Hayır hayır o değil, o değil.
Bu çocuğu tanıyorum mu? Funk. Of çok zordu. Oğlum bize nereden buluyor bunlar ya? Çok sıkıntı Baro.
Helal. Halil abi gidelim mi?
Bizimkilerin yanına gidelim, kill alalım gel. Bunlar vuramıyor, biz
Abi buraya gelirseniz
Bunlardan her türlü çalırız ha.
vururuz orada.
ölürsünüz bak söyleyeyim. Buraya gelirseniz ölürsünüz.
Ya sıkıntı yok, ölürüz.
Burada burada çok adamlar var ha.
Gel gel Halil abi gel gidiyoruz gel.
Daha iyi kanka.
<laughs> Cihan abiler gelmeden kaçak buradan ya.
Fişek attılar ya, senden fişek attılar. Git onların killerini çalalım Anos.
Aynen aynen.
Lan onlar da bindi arabaya geliyor ha. Sol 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 solda.
Oha. Solda abi.
Marked a location.
Üstümüzde de var. Gel üstümüze çıkıp vuralım direkt gel. Sağ köşede.
Geldim abi.
Aşağı atladı, aşağı atladı.
İnşallah ölürler. Halil abi çaldık onları. Atıyorum kafayı.
Bak bak.
Helal abi. Can basıyorum ben.
Arkada da adam vardı sanki. <clears throat> Anos burada değil, burada değiller.
Selamünaleyküm.
Burada değiller lan.
Yardıma geldik.
Vurdu vurdu.
Kim çalmaya gelmedik mi abi?
Hayır hayır bizimkiler vurdu herhalde. Var mı da?
Var
Yok
Oynadık abi.
var.
Var mı
Gel
yok, kimse yok burada.
sen?
gel abi gel. Helal. Ha kim aydı?
Molotof atıyor abi.
Bir daha attım onu.
Atladı atladı atladı.
Arka atladı o. Aşağıya gidiyor.
Halil abi canım lazım. Ya Halil abi ya.
Lan bir canı vardı, bir canı. Vallahi bir canı vardı.
McLaren geldi.
Önüme adam durdu. Şurada adam durdu.
Ben cam basıyorum Can abi, gerideyim.
Halil abi geldim.
Hadi çaldın onu da abi.
Cihan abi gaz atmak yok. D B S attım adama.
Ya!
Oo.
<laughs> Ben karşı atmadım ki. Adam size ölmek istemedi bence.
Vallahi D B S attım ya.
Anox biz niye getirdik buraya? Anox beni niye getirdin? Adamların kilini çalacağız diye.
Vallahi ya abi biz gitsek belki Cihan
Bir, bir şey
Kilimiz gitti
abi
diyeyim mi?
ya.
ölmüştü.
Biz ölürdük bu arada. Baro bindir beni gidelim.
Vallahi ölürlerdi belki ya. Gel gel.
Bizim arabayı da aldılar Baro.
Tamam bas bas.
Ya gel ben buldum arabayı, gel abi.
Geliyorum geliyorum. Geliyorum geliyorum.
Teker patla, teker patla, teker patla, teker. Ha ne halin varsa gör.
Arabamıza sıkıyorlar.
Git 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 abi,
<laughs>
Oo abi gitti,
git git git.
İkisinden patladı.
tekerleri aldı.
İkisinden patladı.
Tamam.
Aldı vallahi aldı.
Bizim arabamız şurada ya, gel.
Baro aldık o maçı hadi.
Bak şimdi ölecekler. Bak ölecekler. Hile yapıyorlar, bak ölecekler şimdi.
Aldık abi.
Ya ben
Bir, ba bir buggy daha alsaydık iyiydi ama.
Rahat ol abi.
Baro kaç kill var? Baro üç üç tane bende varsa.
Sürpriz olsun abi şimdi.
Hayır hayır Can abi de yedi tane var, ben yayını izliyorum.
Anox.
Ya şerefsiz.
Anox şey var mı Anox?
Oy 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 çok, çok kalabalık, çok kalabalık. Dur dur dur, tepeye çıkacağım, tepeye çıkıyorum.
O iyi iyi.
Onlar öldü, onlar öldü.
Aynen aynen.
Halil abi onlar öldü, rahat ol.
Git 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 de kill çalayım. Git tepeden.
Abi Toki'yi sal bence, bunlar bizi vurur.
Adam mı arayacağız?
Çok kalabalık ya, iki takım savaşıyor, hiç giremem valla.
Oğlum ben bar Baro'da dört kill var.
Gönderdim onu.
yedi, onda on bir. on bir killleri var. Bizim kaç var? Anox?
dört bende var, beş sende var, dokuz abi. Ama abi üç tane kill çaldırdık daha yeni, öyle olmaz ki.
üç kill mi çaldık?
Evet, Tekin Halil abiden çaldınız. Tekin benden, diğerini de Baro'dan çaldınız.
Baro'dan nasıl çalar? Geceler değil.
Doğru. Arabalarını alman lazım ama artık. Halil abi vursana arabalarına.
<laughs>
Oğlum arkada adam var diyorlar, dönsek mi biz de? İnandım bir tık.
Ben ben inanmadım abi.
Harbi mi? Sağ sağ sağda bizi çağırıyor.
Aa.
Lan niye gidemiyoruz?
Abi aynısını bize yaptı Halil abi, gitmedi mi öyle?
Fişek var. Anox fişek var.
Aha.
Gitsene.
Emin misin abi?
Baro.
Eminim eminim eminim. Onlar gidene kadar biz net gideriz.
Sıkıntı yok abi, arkandayım.
Onlar benzin bitti, git.
Ya hayır
Aha.
Aa, öldüler öldüler.
ya.
Ananı avradını.
Dön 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 dön. Dön intikamlarını alalım dön. Her türlü yendik zaten dön.
Abi hayır hayır, bizim yenmemiz lazım.
Dön dön.
Bak ölürsek.
Gelin gelin, bitirmiyorlar bitirmiyorlar gelin.
La dön intikamlarını alalım dön.
Bitirmiyorlar bitirmiyorlar, gelin gelin.
Onları net bitirirler.
Gelin gelin, bitirmiyorlar,
Net bitirirler. Bitirmiyorlar mı?
Kafa atın buraya.
gelin lan.
Tamam. Vurmasınlar, geliyoruz da.
Aynen aynen bitiriyorlar aynen.
Direkt kafa at, direkt kafa at.
Ya hadi be.
Yapma be.
Gir gir, kill çok var orada. Lan gir lan, kimse yok orada.
Nerede? Nerede?
Nak var iki tane orada.
Ha.
Allah'ım yarabbim abi vurduğu yere bak ya.
Location.
Ha, helal sana. Çatıda çatı. Diğer çatıda kanka.
Bana sen nasıl düştün oradan?
Burada değil, diğer çatıda.
Aa orada işte ora vurdu beni ha. Bak o bagiri vurdu beni. Abi dönmeyecektik biz kill alacaktık ya.
Arka maça, arka ma arka maçı alacak.
Duymadın mı lan?
Biz her türlü yendik oğlum.
Lan Baro!
Her türlü her.
Lan Baro! Baro! Baro, Baro oyunu terk etti.
Ben sana ne dedim ama her türlü yendik demedim mi?
Baro oyunu terk etti. Ya adam ihanet ediyor ya.
Kuzenim oynamış valla.
Kesinlikle, kesinlikle katılıyorum. Bence de, bence de.